Bırakın bin konutu, bir konut dahi görmedik. Büyükşehir Belediyesi Meclisi olduğunu anlayacaksın. Öyle yağma yok. Dinleyeceksin. Öyle yağma yok. Başkanım şunu söyledi. on futbol sahasında ve yirmi beş futbol sahasında ekimler yaptık dedi. Ee, Ekrem Bey İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak otuz beş futbol sahasını, yani yüz yetmiş beş yetmiş iki yüz yirmi beş dönüm araziyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Tarım Müdürlüğü veya Daire Başkanlığı mı bilmiyorum marifetiyle ekmiş. Geçen gün Ekrem Bey çiftçilikten ne kadar anlar veya çiftçilik faaliyetlerini ne kadar bilir bilmiyorum ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Tarım Hizmetleri Müdürlüğü'nün bu işten çok anlamadığı aşikar. Ya da her seferinde gibi billboardları, ilanları, o afişleri algı yönetimi olarak kullanma adına çok güzel işler yapıyorlar. Bakın çiftçiye mısır tohumu dağıttıklarını ve çiftçinin silaj, mısırlık silaj, kaba yem ihtiyacını karşılar. Küçükbaş ve büyükbaş hayvancıların çok önemlidir. Mısır tohumu dağıtarak çiftçinin yem ihtiyacını karşıladıklarını iddia ettiler. Allah aşkına mısırın tohumu o mısırın üretilmesindeki girdilerin sadece yüzde yedisine tekabül eder. O mısır ekilecek. Su, Silivri'de su var mı? Yok, sulanacak. Hasat edilirken silaj makinesiyle hasat edilip torbalanacak ve o şekilde dağıtılacak. Siz dağıttığınız, dağıttığınız mısırlarla ancak Silivri'de yaşayan vatandaşların sinema keyfindeki patlak mısırın ihtiyacını giderirsiniz. Hayır, bunları anlatırken, bunları anlatırken birisinin karşınıza çıkıp gerçekleri yüzünüze söyleyeceğinizi de düşünerek yapın. Bundan sonra Tarım Müdürlüğünüzden gelen projeleri bir bilene inceletin arkadaşlar. Gelen projeleri lütfen lütfen bir bilene danışın, bir bilenin süzgecinden geçirin. Anlayacaksın. Dezavantajlı, dezavantajlı kardeşlerin, bakın, eli nasırlı çiftçinin, eli nasırlı hayvancının halinden anladığın gün burasının İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi olduğunu anlayacaksın. Öyle yağma yok. Dinleyeceksin. Öyle yağma yok. Ben bütüncül bir anlayışla konuşuyorum. Silivri'nin örnek çalışmalarından hareketle. İster örnek alırsınız, ister sınıfta kalırsınız. Karar sizin. Buradan şuraya geleceğim. Orada bir konuşma yaptı Ekrem Bey. Biraz önce de esasında satır aralarında bahsetti. Dedi ki bu yapılan hizmetler Parti hizmetleri değil arkadaşlar. Şu parti yaptı, bu parti yaptı demek çok yanlış. Bu hizmetleri partilerle buluşturmak çok sakıncalı bir anlayış minvalinde bir konuşma yaptı. Yanlışsam e, düzeltebilir kendileri. Ama Silivri'de yaşanan bir gerçek var. Büyükşehir Belediyesi ne yaparsa yapsın, dere mi temizliyor, kaldırım mı yapıyor? Ne yaparsa yapsın C H P ilçe başkanı o yapılan hizmetin başında sizin bürokratlarınızın neredeyse amiri gibi, direktifler verir gibi oraları denetliyor. Kontrol mü ediyor? Kim? Hangi görevli, hangi yetkiyle, hangi sorumlulukla kontrol ediyor? Ben bakın doğruları söyleyeceğim. Siz ister kızın, ister kızmayın. Ama sizin örgütünüzün ilçe başkanının İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu yatırımlarda oradaki bürokratların amiri gibi oraları denetleme hakkı yok arkadaşlar.
Sayın Başkan, toparlayalım lütfen.
Ey benim güzel ülkem ya. Vallahi ey benim güzel ülkem. Ey benim güzel ülkem ya. Bakın, mazisinde de, şanlı mazisinde de beş binin üzerinde şehidi olan, şehidi olan bir hareketin ilçe başkanına sokakta gezemez diye, sokakta gezemiyor diye hitap edemezsiniz. Ayağınızı denk alın.